Selamlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir video kıyafet olsun, diğeri de kozmetik olsun. Bu ay yaptığım alışverişlerin siz şu an ilk partını izliyorsunuz. İkinci parçası da Victoria's Secret spreyleri, Bath and Body Works'ler var fakat onları biraz deneyimleyip paylaşmak istiyorum. Benden en çok e, <laughs> istenen videolardan biri de yaz için yapmış olduğun alışverişleri paylaş. Yani e, bikiniler, güneş e, ürünlerini koymadım henüz, onlar yok. Bikinileri, terliklerimi ve deniz kıyafetlerimi de göstereceğim. Fakat öncesinde birkaç kıyafet almıştım. Onları hızlıca bir göstereyim size. Her yer her yerde. Buraya böyle ışığın iyi olduğu bir yere ayarlamaya çalıştım. Lamba çok mu etkiliyor bilmiyorum ama en iyi bu şekilde renkler görünecek sanırım. Yapabileceğim bir şey yok. <clears throat> Los Ojos'tan bir alışveriş yaptım. Bunun e, uzun tişörtlerine ben lacivert ve siyah almıştım. Taytlarla birlikte çok kullanıyorum.
Los Ojos'tan
Alışveriş yaptım. Dediğim gibi daha önce taytlarla giymek için siyah ve lacivertini almıştım. Beyaz ve gri de istiyordum. Stokları yoktu. Baktım stoklar gelmiş, hemen beyazını ve grisini de sipariş ettim. Yalnız beyazını kontrol etmeden yıkadım ben. Giymedim ama gri ile beyaz arasında şöyle bir dört parmak fark var. O içeride <laughs> kaldı yıkandığı için. Sonradan yani şöyle yıkayınca bir elime aldım. Dedim ki bunda bir kısalık var. Bir bir şey var. Bu, bu, bu kadar olmaması gerekiyor. Beyazı bundan maalesef daha kısa. Dediğim gibi ben bir tayt giyip hemen böyle üstünde bunları çekiyorum. Benim için çok rahat oluyor. O yüzden uzun diye tercih etmiştim ama beyazı maalesef çok beni e, böyle istediğim gibi olmayacak <laughs> sanırım. Sonrasında Gap'ten aldım. Beyaza ihtiyacım vardı. Lila taytlarımla ya da böyle su yeşiline benzer taytımla giymek için. Şöyle Gap'ten aldım. O kadar yumuşak ve o kadar rahat bir kumaşı var ki M beden olmasına rağmen Los Ojos'ları L alıyorum özellikle. Daha bol ve uzun dursun diye. Gap'ten aldıklarım M beden. Şöyle. Bunun çizgilerini de almıştım ama bu bayağı yüksek fiyata geldi. Şöyle yanıma fırlatacağım ne varsa. Sonrasında bir tişört daha aldım. Havasının içerisinde tişört almak çok doğru değil ama dayanamadım. Ee, bu da gene uzun gibi görünmüştü bana. Yani normal bedenim şu an M. Ee, bu da mesela aynı markanın. Daha böyle dökümlü dursun diye, tam yapışmasın diye bu da L. Bunu da L aldım. Sanki böyle modelin üstünde de biraz uzun gibi duruyordu ama Şöyle bir oldu. Neyse dedim bu da iyi ya, bol olsun. Bir tane de bol olsun. Yapacak bir şey yok. Biraz dökülüyor <laughs> üstümde. Ee, tam böyle tight'ta giyilecek kıvamda değil ama e, şortlarla falan da giyebilirim. Hiç problem değil. Şöyle Guess'ten bir tişört aldım. Logolusunu sevdim. Bu rengini de sevdim. Saçlarım koyu olunca sarıyı daha rahat kullanacağım <laughs> bu sene. Şöyle işlemeleri de çok şık. Ee, bunu aldım. Ekstradan almışım bunu da. Geldim plaj ürünlerine. Yani plaj ürünlerini isteyen çok oldu. Da dediğim gibi ben daha önce de göstermiştim bunları ve hala satışta olan ürünler de var. Ee, bikinilerimi her zaman genelde e, Aralık, olmadı Kasım, maksimum Ocak ayında alıyorum. Çünkü inanın çok büyük fiyat farkı oluyor. Ee, ürün çok değişmiyor. Değişse de benim için çok da önemli değil. Bir önceki sezon, bir sonraki sezon gibi. O yüzden Victoria's Secret'tan alıyorsam, mesela dün Calzedonia'ya baktım, orada da çok güzel bir böyle şarap kızılı gibi bir renk gördüm. Çok hoşuma gitti. Onu da alabilirim. Ama indirimde. İndirimde ürün almaya alışınca bunların line'daki fiyatlarını görünce benim dudağım uçukladı. O ne? <laughs> Aman tanrım ne hale gelmiş diye. Neyse önce plaj elbiselerinden başlıyorum. Ben bunları Victoria's Secret spreylerimle hemen hayal ettim. Çünkü spreyler de tam bu renkler gibi cıvıl cıvıl, renkli, enerjik, neşeli. Ee, ben bu iki elbiseyi de istiyorsanız linkini aşağıya koyarım. İki elbiseyi de AliExpress'ten aldım. Temu'dan hiç alışveriş yapmadım. Temu'da var mı yok mu bilmiyorum. Ben oradan daha hiç böyle siftahım dahi yok. Ama AliExpress'ten e, yani seviyorum, iyi geliyor. Bunu da giydiğimde arkada şöyle bir bantı şuraya geliyor. Dökümlü, bol, polyester, çabuk kuruyabilecek bir elbise. Çünkü e, bazen denizde e, gittiğimizde arabayla gidip geliyoruz denize. Ben arabadan inip markete de girebiliyorum. Başka alışverişe de gidebiliyorum. O yüzden bu e, polyester elbiseler benim için hem plaj elbisesi, hem çabuk kuruyan, hem bikini üstünde süper. Çok aşırı renkli biliyorum. Ee, bu öyle oldu. Bu da gömlek elbise formunda. Bunu da şuraya kadar çekip böyle büzüp bağlıyorsunuz. Kollar yarasa kol gibi dökümlü. Ee, altı da biraz hafif bol duruyor. Bu arada ikisini de özellikle bol olsun, rahat, bana yapışmasın, terletmesin diye X large aldım. Ee, yani bu kadar büyük olmasının sebebi bu. Tam şöyle büzünce biraz şurasını da böyle dökümlü yapınca hoş <laughs> duruyor. Ama renkler mükemmel. Çok tatlı. Çok minnoş. Ee, bunları hazırlayacağım şimdi.
Şöyle kolları gördüğünüz gibi böyle bayağı döküm duruyor, güzel duruyor. Sevdim bunu da. Ve bunlarla uyumlu olması için Crocs'tan şöyle bir terlik aldım. Işıltılı. Mutlaka her sene bunların üstüne cibit koyardım ama bu sene koymayacağım. Yani şununla şöyle ya da şununla şöyle güzel olacaktır diye <laughs> düşündüm. Bunları ben her yerde kullanabiliyorum. Bir düğüne gitmedim bunlarla. Her yere gidebilirim. <laughs> Hiç önemli değil. Ee, çok rahat. Daha yüksek tabanlı olanlar benim ayağımı hiç acıtmıyor. Mesela bazı arkadaşlarımdan şey duyuyorum. İşte tabanı çok rahatsız, çok ince nasıl giyebiliyorsunuz? Böyle kalın tabanlılarından alırsanız çok mükemmel. Benim hepsi böyle yüksek tabanlı. Bunlar böyle. Sıra geldi bu videonun bikinilerine. Bikini bu sene dediğim gibi e, kıştan aldım. Şimdi bunlar çok büyük bir kutudaydı ve ben bunları dolabın içinde muhafaza edebilmek için mecburen böyle altları üstleri ayrı koydum. Bu sene inanılmaz derecede turuncu seviyorum. Turuncu beğeniyorum. Turuncu tonları, gün batımı tonları çok hoşuma gidiyor. Ama hiç turuncu bikini almamışım. Bilmiyorum. Yeşil almışım mesela. Şu kumaşları var ya, iki tane altı var. <laughs> Bu daha yüksek. Şehir içinde Bursa'da giyebileceğim. Bu daha ee, minyon, minnoş tatile giyebileceğim. Bikini ikisinin üstü de yani farklı da kombinleyebilirsiniz. Şu. Çok beğendim. Çok beğendiğim bir yeşil. Hala bunlar satışta var bu arada, bakabilirsiniz. Aşırı güzel. Arkasından ayarlayabiliyorsunuz. Ee, benimkilerin hepsinin bedeni X large. Ben de çok medium giymek isterdim ama yok. Ee, kalıbı, duruşu gerçekten çok harika. Hiç böyle yeşil bir bikini giymemiştim. Şöyle bir altla düşünürseniz e, yüksek belli. Çok hoş duruyor ve bu kumaşı bu yıl çok sevdim. Şimdi böyle aldıkça atacağım oraya. Sonra onun pembesini aldım. Bilmiyorum hepsini giyer miyim bu sene de. Şöyle pembe de çok hoşuma gitti. Umarım size ne kadar tatlı bir pembe olduğu rahat yansıyordur ışıklardan ama çok minnoş şeker bir pembe. Gene üstü de aynı. Hiçbir fark yok. <laughs> Şöyle. Ee, çok tatlış bu da. Ayarlanabilir askıları ve askılar sabit çıkmıyor. Sonra sarı üst almışım. Ama sarı alt yok.
Çok isterdim sarı altım da olsun. Ama sarının altına düşünerek şöyle bir lila aldım. Ama bu düz kumaş. Bu e, pütürcüklü kumaş. Olur mu olmaz mı bilmiyorum hangisini giyerim. Ve sonradan şeyi düşündüm. İki tane yeşil altın var. Şöyle de kombin yapabilirim diye. Şöyle bir düz lila altın var. Bilmiyorum giyerim giymem ki giyerim. Üstüne belki bulurum başka bir yerden. Başka bir şey. Sonra bir tane böyle bir üçgen üst aldım. Pembe ve turuncu. Yani turuncu seviyorum bu sefer tek bunu almışım. Ama bunun altını ben nasıl aldım? Böyle aldım. Ha, e, yani çok renkli olacak. <laughs> Şöyle renkli bir şey oldu. Ondan sonra şu deniz kabuğu modeli çok güzel. Bunun içinde dolguları da var. Ben onları kullanmıyorum. Onları çıkarıyorum. Şöyle bir model. Çapraz. Acayip güzel duruyor. Bu modeli çok seviyorum. Onun altı burada. Böyle alt üst takım. Bir tane de düz siyah alt almışım. Bunu belki bununla da kullanabilirim. Ya da bunun düz siyahı var geçen yıldan. Onun için aldım özellikle. Öyle de kullanabilirim. Düz siyah benim için her zaman her şeyde kurtarıcı oluyor. Ee, bunlarda da öyle. Bu video bu kadar olsun. Çok fazla uzun olmasın. İzlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.